Aziziye tabyalarında devleşen Nene Hatun, Türk kadınının şeref madalyasıdır. Batı cephesinde korkusuzca savaşan asker Saime, Türk kadınının şeref tacıdır. Pozantı'da işgalcileri rezil eden Kılavuz Hatice, Türk kadınının şeref simgesidir. Güney cephesinde destan yazan Tayyar Rahmiye Hanım, Türk kadınının iffet ve izzet sembolüdür. Edirne Yanık Kışla'da düşmanla göğüs göğüse çarpışan Fatma Seher Hanım, Türk kadınının atan kalbi, pes etmeyen vicdanıdır. Binbaşı Ayşe Gördesli, Makbule, Süreyya Sülün Hanım, Nezahat Hanım ve ismini saymakla bitiremeyeceğimiz nice Türk kadını, nice Türk anası istiklal mücadelesinde hayranlık uyandırmıştır. Top mermisinin üstünü yavrusunun battaniyesiyle örten fedakar analarımız bize bağımsızlık hediye etmişler, çektikleri kanılarıyla vatan bırakmışlardır. Unutmayınız ki Hayme Ana'nın dua ve rehberliği sayesinde Söğüt'e dikilen fidan dünyayı gölgesine alan kocaman bir çınar olmuştur. İlbilge Hatun ve evlatları Türk milletine liderlik yaparak Orta Asya'dan sancağımızı kaldırmışlardır. Bütün bunlar olmuş ve oluyor iken Cumhurbaşkanı Erdoğan 24 Kasım günü hem de kadınların yüzüne baka baka kadın ile erkeği eşit konuma getiremezsiniz, o fıtrata terstir diyebilmiştir. Bizi üzen bir başka husus ise bu sözlerin sarf edildiği salonda hazır bulunan hanımefendilerin Erdoğan'ın yakışıksız ve ucube yorumlarını alkışlamalarıdır. Şundan eminim ki bu zihniyet cahiliye döneminin tortularını tıpatıp zihninde taşımaktadır. Erdoğan geçmişte de kadın kadındır, erkek erkektir, bunların eşit olması mümkün mü diyecek kadar ileri gitmişti. Velakin kadın erkek eşitliğini reddeden bu anlayışa hanımefendilerin destek vermesi neresinden bakarsak bakalım yürek yaralayıcı bir durumdur. Erdoğan kadınların ihtiyacı olan eşitlikten ziyade eşdeğer olabilmektir değerlendirmesini yapmaktadır. Değer nedir bilmeyen, değerli olmak nedir tanımayan, hele ki değerler piramidini göçmüş ve rutubetleşmiş birisinin eş değerden ne anladığı muammadır. Devletin en tepesinde cinsiyetçi körlüğe takılmış birisinin bulunması milletimiz adına ilave külfet ve talihsizliktir. Kadın erkek eşitliğini fıtrata ters bulan Erdoğan sanıyorum 17-25 soygununu fıtrata ve fıtratına tam olarak uygun bulmuştur.
Soma'da 301 madencimizin kaybı işin fıtratıdır. Ama çalıp çırpmak, rüşvet alıp yasakçı bir yönetimi kurumsallaştırmak fıtrata müzahirdir. Erdoğan sıkıştı mı, gündem değişikliğine ihtiyaç duydu mu ya fıtrata, ya paralele, ya başörtüsüne ya da maneviyat sömürüsüne aracısız bağlanmaktadır. Nasılsa inanan ve aldanan çoktur. Ancak pkk ile pazarlık yapmak fıtrata ters değildir. Garip gurebanın, fakir fukaranın hakkından zorla kesip kaçak ve karanlık saray yaptırmak ve bu sarayı millete açıyorum derken komandolara teslim etmek herhalde fıtrattandır. Her gün kadınlar cinayete kurban gidip gazetelerin 3. sayfaları kandan ve katliamdan geçilmezken vicdan firarını hatırlayan yoktur. Ama konu kadın erkek olunca fıtratçı fesatlar birdenbire kendilerini göstermektedir. Kimse gücenmesin. Kimse darılmasın. Biz böyle bir fıtratı tanımayız. Böyle bir fıtratın fitne olduğunu söylemekten de hicap duymayız.